Elif.
Güneş!
Güneş.
Güneş!
Hay Allah.
Gel buraya.
Güneş. İyi misin bir tanem ha?
İyi misin güzelim? Ha? Bakayım acıyor mu? Fırat doktora mı götürsek?
Ağrısızın bir şeyin var mı? İyi misin bak? Gitmeyelim o zaman doktora. Peki. Peki bir tanem.
Tamam. Hadi gel. Yaranı temizleyelim gel.
Gel bakalım yarasını da. Tamamdır, bu da sonuncusu. Hepsi bitti. Minicik yaralar. Değil mi? Mini minnacık. Hı? Biliyor musun benim de bir tane yaram var. Bak burada. Ben de gölgeden düşmüştüm biliyor musun? Yani babam aslında çok kızmıştı bana izinsiz bindiğim için. Senin yaşlarındaydım, hatta birazcık daha küçüktüm. Ama sonra ne oldu biliyor musun? Gölge geldi, başını omzuma koydu ve benden özür diledi. Aslında yanlışlıkla olmuş, istemeyerek yani. Bir de bana beni çok sevdiğini söyledi. Sen de ileride çocuklarına bu küçük yaralarını göster, tamam mı? Ve onlara sevmekten asla vazgeçmemeleri gerektiğini öğret.
Güzelim. Acıyor mu canın, iyi misin?
Güneş.
Güneş lütfen.
Güneş bak, yapmasak daha iyi olur. Tamam peki. Hayırdır, ne oluyor ya?
Buyurun.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
Ee, Elif Kara, siz misiniz?
Evet, benim.
Elif Hanım, hakkınızda çocuğunuza kötü davrandığınız ve ona şiddet uyguladığınıza dair şikayet var.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.